Konya'dan yirmi sekiz ülkeye ihracat. iki bin yılında Konya'da kurulan Mill Teknoloji, Avrupa ve Afrika kıtası dahil yirmi sekiz ülkeye gerçekleştirdikleri ihracatla kendilerini geliştirmeye devam ediyor. Turkish Exporter'la ihracat hacimlerini artırdıklarını dile getiren Mill Teknoloji Genel Müdürü Mehmet Dikkaya, ihracattaki bu gelişmelerin Türkiye'nin imajına olumlu katkı yaptığını söyledi. Dikkaya, ihracatın ülkeye döviz girdisi yapması açısından önemli olduğunun altını çizdi. Mill Teknoloji, Fransa, İtalya, İspanya, Meksika, Venezuela, Fas, Cezayir ve Umman gibi birçok ülkeye değirmen, un, irmik ve yem makineleri ihracatı yapmaya devam ediyor. Yurt dışı ve fuar ziyaretlerine verdikleri önemle ihracat hacimlerini artırmaya devam eden şirket, Fas, Cezayir ve İtalya'da bulunan ofisleriyle dünyaya daha kolay entegre oluyor. Fiziki temasların yanında e-ihracatla da güçlerine güç kattıklarını dile getiren Dikkaya, en büyük ihracat potansiyelinin ise Afrika'da olduğunu dile getiriyor.